Sevgili gençler, bugün size sınırlayıcı bileşen ve verim hesabı içeren stokiyometrik hesaplama göstereceğim. Soru bir A. Potasyum hidroksit ile sülfürik asit reaksiyona girince potasyum sülfat elde ediliyor. yirmi beş gram potasyum hidroksit ile yirmi beş gram sülfürik asit sulu ortamda karıştırılıyor. Kaç gram potasyum sülfat elde edileceğini hesaplayınız. Atom mol kütleleri verilmiş. Potasyum otuz dokuz, oksijen on altı, hidrojen bir, kükürt otuz iki. Soru bir B. Reaksiyon sonucunda otuz beş gram potasyum sülfat elde edilmiştir. Bu deneydeki yüzde verimini hesaplayınız. Çözüm bir A. Bu sorunun çözümünde öncelikle reaksiyonun denkleştirilmesi gerekir. Potasyum hidroksitin sülfürik asitle olan reaksiyonunda giren ve çıkan bütün atomlar sayıldığında kükürt hariç potasyum, oksijen ve hidrojenin eşit olmadığı görülüyor. Reaksiyondan çıkanlardan potasyum sülfatta iki potasyum varken reaksiyona giren potasyum hidroksitte bir tane potasyum bulunmaktadır. Potasyumları eşitlemek için potasyum hidroksitin önüne iki katsayısını koyarız. Bu şekilde bütün atomlar tekrar sayıldığında reaksiyonun denkleşmiş olduğunu görürüz. Daha sonra bu reaksiyondaki su hariç bütün moleküllerin mol kütlelerini hesaplamamız gerekir. bir mol potasyum hidroksitin mol kütlesi elli altı gram, bir mol sülfürik asitin mol kütlesi doksan sekiz gram, bir mol potasyum sülfatın mol kütlesi yüz yetmiş dört gram olarak bulunur. Deneyde kullanılacak maddelerin yirmi beş gram olduğu verilmişti. Öncelikle bunların mol miktarlarını da bulmamız gerekir. yirmi beş gram potasyum hidroksitin mol miktarı sıfır nokta kırk beş mol olarak, yirmi beş gram sülfürik asitin mol miktarı ise sıfır nokta yirmi altı mol olarak bulunur. Deneyde kullanılacak maddelerin mol miktarlarıyla bize verilen reaksiyondaki moleküllerin mol miktarlarını karşılaştırarak sınırlayıcı bileşeni bulmamız gerekir. Bu reaksiyonda görüldüğü gibi potasyum hidroksit ile sülfürik asitin mol oranı iki bölü bir eşittir ikidir. Deneyde kullanılacak potasyum hidroksit ile sülfürik asitin mol oranları ise sıfır nokta kırk beş bölü sıfır nokta yirmi altı eşittir bir nokta yetmiş üçtür. Bu iki mol oranını karşılaştırdığımızda deneyde kullanılacak potasyum hidroksit molünün sülfürik asitin mol miktarına oranı daha düşüktür. Yani iki büyüktür bir nokta yetmiş üçtür. Deneyde kullanılacak potasyum hidroksitin mol oranının beklenenden az olması sınırlayıcı bileşenin potasyum hidroksit olduğunu gösterir. Bu sonuca göre sınırlayıcı bileşen potasyum hidroksitin mol miktarı kullanılarak ne kadar potasyum sülfat elde edileceği hesaplanacaktır. Yine burada orantı kurarak sınırlayıcı bileşen potasyum hidroksite göre elde edilecek potasyum sülfatın miktarını bulacağız.
Reaksiyondaki iki mol potasyum hidroksitten bir mol potasyum sülfat elde ediliyorsa deneyde kullanılacak sıfır virgül kırk beş mol potasyum hidroksitten kaç mol potasyum sülfat elde edileceğini hesaplayacağız. Burada içler dışlar ve çarpımı yapacağız ve sonuç olarak sıfır nokta iki yüz yirmi beş mol potasyum sülfat elde ettiğini gör-, edileceğini göreceğiz. Bu mol miktarını potasyum sülfatın mol kütlesiyle çarparsak elde edilecek potasyum sülfatın gram miktarını buluruz. Sonuçta otuz dokuz nokta on beş gram olarak buluruz. Bu değer yapacağımız deneyde elde edilecek teorik sonucu verir, yani beklenen sonuçtur. Ancak deney ortamından elde edilecek sonuca göre biz yüzde verimini bulabiliriz. Çözüm bir B. Sorunun B şıkkında deney sonucunda otuz beş gram potasyum sülfat elde edildiği, bu deneydeki yüzde veriminin ne kadar olduğu sorulmaktadır. Yapılacak deneyde teorik olarak hesaplandığında otuz dokuz nokta on beş gram potasyum sülfat olarak elde edilmesi beklenmektedir. Ancak yapılan deney sonucunda elde edilen potasyum sülfat miktarı otuz beş gramdır. otuz beş gramı teorik olarak bulunan otuz dokuz nokta on beş gram potasyum sülfat maddesi miktarını bölersek ve de yüz ile çarparsak reaksiyonun yüzde verimi bulmuş oluruz. Sonuçta verim yüzde seksen dokuz olarak bulunur. Bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim.